Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte takipçimiz herhalde bu Duru. Evet arkadaşlar, takipçimizle birlikte bir gün geçireceğiz. Yani aslında geçirmeyeceğiz de sadece onu çekmek istedik. Eğer Duru bizi görüyorsa ona merhaba diyoruz. Onun sevdiğimizi söylüyoruz tabii ki de, değil mi Defne?
Evet.
Şimdi arkadaşlar Duru burada dururken vallahi bug'a girdi. Arkadaşlar biz bugün sizlere 4 tane bug göstereceğiz. Bu bug'ları bilenler bilmeyenler bilmiyorum arkadaşlar, <laughs> yani bilmiyoruz. Şimdi ilk önce gel Defne.
Reyhan 5 tane herhalde. 5-6 tane gösteriyoruz. Ben de tam bilmiyorum.
Yok ya. 4 tane, 4 tane, 4 tane, 4 tane.
Dur bir dakika. Bir dakika. 5 tane.
4 tane Defne.
Benim Hera'yla 2 tane bakım olacak. Dur, Duru gitti.
Neyse gitsin gitsin, zaten bug yapacağız. Ay gitmesin kız, gelsin gelsin, gel gel. Heh, geliyor.
Geldi. Tamam. Gel Duru.
Şimdi arkadaşlar birinci bug'ımız şu şekilde olacak. Buradan hemen şu kitabı alıyoruz. Eğer bu kitabı olmayanlara yapacak bir şey yok diyorum. Bu kitabı alıyorsunuz. Deftefi taşıyorum hemen. Ve kucağıma gelemiyor.
Ve arkadaşlar böyle bir şey oluyor. Ben böyle yürüyorum.
Evet bak yürü ama kucağıma gelmiyor.
Bu birinci.
Ama bakarsanız şurada sanki kucağıma almışım gibi bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bakın.
Arkadaşlar bakın. Şimdi bu birinci bug'ımızdı. İkinci de bu kitapla alakalı.
Evet. Bakın böyle.
Reyhan beni taşımayı bıraktığında da bakın bu da ikinci bug'ımız. Bakın.
Evet. Valla yani şöyle bir şey diyebilirsiniz.
Reyhan'ı...
Öğretmenim çok kitap okudum. Artık gözlerim görmüyor. Çok kitap okuduğum için gözlerim kör oldu diyebilirsiniz bu şekilde.
Evet. Bir de arkadaşlar bir şey daha var. Şimdi bir şey yapabiliriz. Diyorsunuz ki Reyhan gel buraya.
Hı.
Arkadaşlar şimdi bu Reyhan'ın kafasına kitabı soktular ya. Reyhan'ın kafasına kitap gelmesi, yani kitap sokulması ikinci bak. Benim kitapta kucağıma alındığımda yürümem birinci bak. Yani ikisi ayrı.
Evet. Şimdi arkadaşlar koşa koşa kuaföre gidiyoruz. Orada 3. bug'ımız geliyor. Şu an herhalde bu da bizim takipçimiz. Neyse gel. Gel de.
Reyhan şimdi ama bu bug'ı yapmak için bakın şu kanattan yap.
Reyyan demek yok. Rey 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 rey. Şşt, Reyyan demek yok. Rey rey. Evet. Arkadaşlar bakın.
Bu bug'ı yapmak için bu kanattan
Evet arkadaşlar, bu bug'ı yapmamız için bu kanat gerekiyor. Eğer bu kanatı olmayanlar varsa onlar da yapacak bir şey yok artık. Şimdi arkadaşlar bu kanadı taktığınız zaman fark etmez. Bu kanadın hangi renk olursa olsun fark etmiyor arkadaşlar. Bu kanadı taktığınız anda saçınızı kestirdiğinizde bakar mısınız? Bakar mısınız? Şu arkası gözüküyor arkadaşlar.
arkası görünüyor.
Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şuraya dikkatlice bakarsanız bu şekilde arkadaşlar. Bu üçüncü bug'ımızdı. Şimdi Defne Hera'yla bug'lar yapacak. Sonra da biz arkadaşlar en güzel kıyafeti yapan kazanır yapacağız. Değil mi Defne?
Ama bunda Reyyan kazanabilir arkadaşlar. Bu arada ben demiştim ki hani ben şey alacaktım normalde. Blobu alacaktım. Uğraştım ve sonunda blobu alabildim arkadaşlar bu şekilde.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce Defne Hera'yı çıkarsın. Hera'dan gıcık kapıyorum. Kusmağa benziyor. Neyse devam ediyoruz. Trip, galiba bu da bizim takipçimiz. Neyse. Gel Defne şuraya.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar sanırım bu da bizim takipçimiz.
Evet sanırım bu da bizim takipçimiz. Erkek takipçimiz. Neyse tamam devam et.
Tamam arkadaşlar, şimdi ilk önce Hera'ya biniyorum. Arkadaşlar böyle hayvanlara binmek için hayvanlarınızın mutasyonu olması lazım.
Evet.
Ve bu bakı yapmak için bir tane de süpürgeniz olması lazım. Süpürgeniz yoksa yapacak bir şey yok, almanız gerekiyor.
Evet arkadaşlar ve mutasyonun... Bir dakika dur Defne. Bir dakika dur. Mutasyonun ne demek olduğunu bilmeyenler için söylüyorum. 3 tane 5. seviyedeki aynı peti birbirlerine karıştırmak, birleştirmek mutasyon demek.
Ve bunu arkadaşlar pet dükkanında yapıyorsunuz.
Evet.
Neyse arkadaşlar ben Hera'ya bindim ve buradan böyle süpürge çıkardım. Her süpürge olabilir. Şimdi süpürgeye biniyorum ve gördüğünüz gibi birinci bakım bu.
Evet.
Bu dördüncü bak arkadaşlar. Böyle.
Evet arkadaşlar.
Bakın Hera en büyük süpürgem oldu.
Bir de Defne'nin bana göstermediği ve söylemediği, Defne bana göstermediği ve söylemediği bir tane daha bug var.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakın ve bunun da özelliği var ekstradan. Ben şimdi bunda böyleyim ya.
Def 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 def. Bir şey söyleyeceğim def def.
Efendim.
Oyunun sesini kıssana. Şey de geliyor. Videoya da geliyor senin oyunun sesi.
Evet. Arkadaşlar şimdi ve bunun özelliği var. Şimdi ben Hera'ya süpürgeyle bindiğim için ben de yükseğe zıplıyorum. Hera da yükseğe.
Ay Defne galiba takipçimiz de biz onu üzdük.
Üzdük mü?
Takip ediyor musun? Etmiyor galiba. Takip ediyor musun? Takip takip.
Dur bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyelim.
Evet arkadaşlar biz bunu bir takipçimiz mi değil mi bakalım arkadaşlar. Sonra açacağım. Oha arkadaşlar takipçimiz. Oha. <laughs> Arkadaşlar.
Burada diyor. Burada diyor.
Burada demek ne demek oluyor?
Yani büyük ihtimal takipçimiz veya abone.
2 artı 2 4 2 çarp ne diyor ya? Ne diyorsun abi? Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Herhalde yani benim bildiğim bir şekilde takipçimiz arkadaşlar. Yani şu anda. Neyse devam ediyoruz.
Arkadaşlar ben hemen bug'ımı yapmak istiyorum. Ama şimdi ben o yaptığım, geçen yaptığım bug'ı unutmuş gibi oldum. Şimdi ben herhalde şey yapıyorum. Şimdi bir süpürge çıkarayım. Çıkaralım. Ay çıkaramıyorum ki, çantadan çıkıyor.
Biz de o sırada ne yapalım Defne? Silahla vuralım.
Bak indim buna. Şimdi buradan Hera'ya tıklayıp, yok ya, bu aynı bug oluyor bunu yapınca. Ben böyle Hera'ya ayakta biniyordum ben yaptığımda. Hera'ya ayakta biniyordum.
Az önce bindin zaten Defne.
Az önce süpürgeyle bindim. Benim bahsettiğim bildiğim böyle üstüne çıkıp ayakta biniyorum.
Yine yap işte, yap işte. Üf.
Evet arkadaşlar, ben bu bug'ı yapamıyorum. O yüzden size garip bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunu Reyyan biliyor. İlk önce blobu çıkarıyorum.
Ha evet.
Arkadaşlar biz bunu oyun yerinde öğrendik. Blobu sevdiğimde onun
Popişini.
yani orasını sevmiş oluyorum.
Defne şu an havayı seviyorsun nedense. Bende bug oldu.
Havayı seviyorum. Bende de öyle oluyor ama gerçekten yani havayı sevdiğimi saymasak orayı seviyorum.
Popişi arkadaşlar, popişi. S tekrar.
Evet arkadaşlar, blobu kucakladığınızda daha farklı bir şeyle kucaklıyorsunuz. Blob bebekken böyle blobu havada kucaklıyorsunuz. Büyüdüğünde normal insan şeklinde kucaklıyorsunuz.
Neyse Def sen şimdi o blobu yapmaya çalış tekrar. O popişini sevdiği.
Evet yapalım.
Heh, arkadaşlar popişini sevmiş oluyorsunuz. Bu şekilde yani. Evet. Neyse arkadaşlar şimdi de en güzel karakter yapan kazanır yapıyoruz. Sonra da arkadaşlar takipçilerimize biz özür dileyeceğiz. <laughs> Takipçilerimizle. Bu arada arkadaşlar bunu ben her zaman söylüyorum. Her defasında söylüyorum. Siz isterseniz gelebilirsiniz. İsmimizi yazın. Sizinle birlikte bir gün geçirelim arkadaşlar. Tamam mı? Oldu mu? Oldu mu?
Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Şu an Rey Rey'in adı Ajay Pro India. Yani India değil de işte Reyyan şu an zengin bir hesaba geçti değil mi?
Garip bir isim. Evet.
Evet, internetten zengin hesap bulup zengin bir hesaba geçti. O yüzden Reyyan'ın adı şu an Ajay Pro LN D I A. Adı bu. Ama A büyük arkadaşlar. Neyse Reyhan size gösterir. Kodu
71 72 1.
71. Evet. Benim adım da bildiğiniz gibi Def Def D'ler büyük 686 kodu.
Evet. Takip ediyor musun kardeşim? Video oyunu. Takip ediyor musun? Defne biz buradan yavaş yavaş şöyle yavaş yavaş gizli gizli kaçalım. Çabuk. Çabuk.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Şimdi en güzel kombini
Üf, ne geliyor? Defne ben evime ışınlanacağım. Gel kucağıma. Oha arkadaşlar gelemiyor kucağıma.
arkadaşlar bu oyundan kaynaklanıyor. Onu söyleyeyim size. Yani bu benden kaynaklanan bir şey. Birisi birinin kucağına aldığında normal ama yani hiçbir şeyin üstüne binmeden kucağına birisi aldığında ve alamadıysa siz yürüyorsanız o sizden kaynaklanıyor. Çıkıp tekrar girmeniz gerekiyor. Ama
Sus tamam gir bin şuna.
sizi bir şeyin üstünde kucaklıyorsa, bir
Öf ne biniyorum ya.
şeyin üstünde kucaklayıp sizi kucakladığında siz yürüyorsanız bug oluyor. Geliyorum.
Çabuk Defne, çabuk Defne, çabuk Defne, Defne. Çabuk.
Bilemiyorum. Bilemiyorum.
Neyse gitti neyse. Üf. Arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsa ve takipçimiz ona özür diliyoruz ama biz bir gün geçiremedik senin yüzünden. Neyse bir şarjı çabuk.
Binemiyorum ki Reyhan. Benim oyunumdan kaynaklanıyor. Ben şu an hiçbir şeye binemiyorum.
İyi neyse evime ışından işte Defne. Evinin önündeyim zaten.
Senin evin benim evimin direkt arkası zaten. Niye bu kadar uğraştık?
Bilmiyorum. Neyse tamam gel şuraya. Ay canım çekti kız. Yiyeyim bari. Yiyeyim.
Ben de aldım.
Evet arkadaşlar bu arada yorumlara Defne'nin kıyafetine kaç puan verdiğinizi veya benim kıyafetime kaç puan verdiğinizi ve bence bu birinci olsun diyeceğinizi <laughs> diyeceksiniz. Lütfen deyin arkadaşlar. Bir dakika.
Arkadaşlar bir de şu anki kombinlerimize de puan verin. Bekliyoruz.
Evet arkadaşlar. Benim kombinimi daha güzel, Defne'nin kombinimi daha güzel şu an. Arkadaşlar bir dakika. Neyse arkadaşlar ablam geldi bir şeyler söylüyor. Neyse ablam biliyorsunuz bu arada. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Defne 3, 2, 1 başla.
Arkadaşlar ben
Reyyan. Neyse. Dur bakalım. Hemen ben başlıyorum.
Arkadaşlar ben şimdi donduracağım. Bitirdiğim zaman açacağım çünkü sıkılmayın diye. Arkadaşlar ben bitirdim. Defne sen bitirdin mi?
Reyyan ben de bitirdim. 1, 2, 3 çıktım.
Tamam.
Oo.
Evet. Oo.
Bir şey diyeceğim Reyyan, Blob hala orada duruyor. Şu an Blob benim yakınıma gelmiyor. Bana küstü mü acaba?
Kız arkadaşlar bir de böyle bir bug bulduk. Blok gelemiyor. Bir saat. Ben az önce şuradaydım ve bana doğru baktı bir an.
Reyyan, Reyyan, Reyyan.
Şöyle döndü. Ne?
Blob kendi kendine hareket etti az önce, korkmaya başladım. Bak.
Defne hareket ediyorsun diye hareket ediyor.
Hayır, az önce ben hareket etmediğimde hareket etti ve benim çok uzağımda.
Blobu sil çabuk.
Hareket etmiyor, hareket etmiyor.
Arkadaşlar şu an saat gece 3 değil falan yani. Defne sil şunu çabuk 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 çabuk. Bu ne biçim tip zaten, sil şunu. Sil.
Blob'un neyse arkadaşlar, Hera'yı çıkardık.
Üf, gıcık oldum ya.
<laughs>
Neyse arkadaşlar. Önce ben geliyorum. Önce ben geliyorum Defne. Sonra sen geliyorsun.
Reyyan, benim petlerimde mi sıkıntı var?
Ne?
Benim petlerim beni takip etmiyor.
Oha arkadaşlar. Bir dakika ben ev değiştireyim. Acaba evimle mi alakalı?
Evinle alakalı olabilir mi ki? Yok değil. Gelmiyor şu an. Orada bir engel mi var acaba? Yok ki.
Defne kucağına al.
Ben geçemezdim o zaman.
Defne kucağına al çabuk. Oha! Arkadaşlar burada takılı kaldı Defne. Defne sen bende şeyde salıncakta kaldın.
Arkadaşlar korkmaya başlıyorum ben.
Arkadaşlar ben dondurayım Defne'yi. Şurada normal bir video çekecektik. Şuna bak ya. Açtım.
Arkadaşlar şimdi ben çıkıp tekrardan girdim. Şu an size söyleyeyim, kanıtını söylüyorum. Kanıt değil tabii ki. Reyyan telefondan belki bakar saate. Şu an saat 8'i 43 falan geçiyor arkadaşlar Türkiye'de. Reyyan Almanya'da, Reyyan'da akşam 6'yı 43 falan geçiyor şu an.
7. 7 7 7.
Yani hiçbir şekilde gece değil şu an.
7.
7 mi?
Aynen arkadaşlar 7 evet.
Hiçbir şekilde gece değil arkadaşlar. İnanın buna. Hiçbir şekilde gece değil.
Evet bakın telefondan da bakabilirsiniz. 19.43 işte.
Reyyan bu arada şey diyeceğim. Duru'yla benim evim yan yana. Duru geldi.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz 19.43 ve böyle şeyler yaşıyoruz. Bir tane daha bakın. Bakın bakın bakın. Birisinin peti de burada kalıp kaldı.
Dur halam arıyor halam. Ben kapatıyorum arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar ben devam edeyim. Defne konuşup tekrar gelir. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Birisinin peti de burada kaldı.
Arkadaşlar. Allah'ım ya. Çok korkuyorum. Çok şey yapıyorum. Yani ya bilmiyorum, flicker mı geldi hayata? Ya benim evimde mi sorun var? Arkadaşlar ben bilmiyorum, evimi değiştireceğim. Bir dakika. Arkadaşlar. Bir dakika, şu pete bakacağım. Bu pete bakacağım. Arkadaşlar kız da durdu. Ne oluyor ya? Arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ben çok acayip korkuyorum. Çok fazla korkuyorum yani. Çok korkuyorum arkadaşlar. Adem'in bir dakika mesaj attı şu an. Reyyan diyor. Ne var diyeyim. Ne diyeceğim? Ne? Şu an mesaj atıyor. Videoya bensiz devam et. Neden diyeyim? Gel. Arkadaşlar şu an gelmiyor Defne. Ben dondurayım. Bir dakika. Ben onunla konuşup geliyorum. Arkadaşlar konuşurken ne yaşadığımızı bilemezsiniz. Gözümden yaş akıyor. Biraz başım ağrıyor korkudan. Arkadaşlar petlerde bir sorun oluşmaya başladı. Gerçekten gözümden yaş geldi az önce korkudan. Arkadaşlar çok korkuyorum. Acayip korkuyorum. Az önce önümden beyaz bir şey geçti. Beyaz bir ekran gibi bir şey geçti gitti hemen. Çok korkuyorum. Bu uzaylı şeyinde galiba bir beyaz bir hacker gibi bir şey var arkadaşlar. Çok korkuyorum. Bir dakika Defne ne yazmış ona bakacağım. Arkadaşlar çok garip şeyler yaşadık. Çok korkuyoruz ama olsun. Sizin için devam edeceğiz. Hemen join'den Defnoş.
Tamam. Bir de bence fazla arkadaşlar demeyelim. Çünkü bugün çok fazla arkadaşlar dedik.
Tamam demeyelim. Peki.
Arkadaşlar ben de bayağı korktum. Ama tekrardan devam ediyoruz. Reyhan neredesin?
Evimdeyim.
Geliyorum.
Neyse Hera da düzgün zaten. Hera da beni düzgün bir şekilde takip ediyorsa hazırız.
Evet arkadaşlar.
Evin ne taraftaymış bir bakayım ben. Evini bulamadım. İşte burada. Geliyorum, geliyorum.
Geldin, geldin.
Evet.
Şimdi Defne şu tarafa geç, şuraya geç, buraya geç. Önce ben geleceğim, sonra sen, tamam mı?
Evet.
Şarkıyla geleceğiz. Evet.
Şarkıyı ben çalıyorum.
Şarkıyı ben yapıyorum.
Dın dın.
Hayır, ben yapıyorum. Şimdi şarkıyı açtım. <coughs> Sen. Şimdi ikimiz. Şimdi ikimiz. İkimiz, ikimiz. Duymuyor arkadaşlar. Sağır oldu.
Tamam.
Gel. Aynı anda. Aa. Takip ediyor mu abla? Takip ediyor musun? Tamam.
Bekle bir.
Evet arkadaşlar, şimdi başımızdan geçenleri anlatıyoruz. Değil mi Defne?
Evet.
Defne, sen beni kucağında, ben seni kucağında taşıyayım. Biz şu Safiye'den kurtulalım. Bakalım olacak mı bu sefer? Aa, oldu valla. Koş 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 olana kadar. Koş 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 olana kadar. Lay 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 lay.
Bir sessiz olsan sanki kapı çalıyor gibi geldi bana. Annem gelmiş olabilir, çıkmıştı dışarı.
Evet. Tamam arkadaşlar, başımızdan geçenleri anlatıyoruz. Anlat sen başla Defne.
Evet arkadaşlar, şimdi şey oldu. Hera beni takip etmemeye başladı. Reyyan'ın evinin olduğu çınar ağacın Tamam. Reyhan'ın evinin önünde olduğu çınar ağacının evin önünde kaldı arkadaşlar. Yani şöyle çınar ağacından Hera'yı uzaklaştırdım. Ve Hera yeniden aynısını yapmaya başladı. Ve biz Reyhan'la konuştuk. Reyhan dedi ki çık tekrar gir dedi. Ondan sonra şey yaptım. Çıkıp tekrar girdim arkadaşlar. Ama girmeden önce biliyorsunuz ki Hera takılıydı. Çıkıp tekrar girdim ve yeni serverimde, yeni serverımda Hera yoktu.
Aslında gelmesi gerekiyordu. Biliyorsunuz ki eğer petinizle beraber çıkıyorsanız ve petinizle beraber giriyorsanız o petin böyle havadan uçup da tekrar yere inmesi gibi bir şey oluyor arkadaşlar ve Defne'de o olmamış.
Bende direkt Hera yoktu. Çıkarılmamıştı Hera.
Evet.
Pardon. Bir şey oldu. Ne oldu biliyor musun?
Heh.
İşte yoktu ya. Ben pet yerine baktım. Pet yerinde Hera takılı gözüküyordu.
Oha arkadaşlar. Sonra arkadaşlar biz dedik ki mesajlaşmada Blob'la ilgili olabilir mi dedik. Dedi Defne. Ben dedim ki galiba Blob'la ilgili dedim çünkü bununla başladı dedim ben Defne'ye. O da hayır bence değil, benim serverımla ilgili dedi. Gerçekten serverla ilgiliymiş arkadaşlar.
Evet ama arkadaşlar bence PK XD'de şöyle bir şey çıkaracak. Admin şöyle bir şey çıkacak. Bu blob falan çıktı ya. Bence blob alan kişiler böyle heyecanlanıyor falan, böyle onlara korkunç şeyler geliyor diye bir böyle sonra bloba benzer bir uzaylı bir hacker falan çıktı. Öyle bir bence efsane, öyle bir spoiler falan çıkarabilirler.
Aynen arkadaşlar. Blob büyüdü. Blob canavar oldu. Blob'un arabası.
Ya ne alaka?
Evet arkadaşlar.
Böyle blobun abisi ablası.
<laughs> Ailesi çıktı. Bütün sülalesi çıktı diye bir şey çıkabilir herhalde.
Böyle dünyayı ele geçiriyorlar.
Aynen, dünyayı ele geçiriyorlar.
PKXD falan.
Aslında Flicker Blob'un kılığına girmiş.
Aslında Flicker Blob'un kuzeniymiş.
Evet, kuzeniymiş ve sizi ele geçirmeye gelmiş. Hesaplarınızı çalabilir.
Neyse abartma abartma ya.
Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Bayağı bir korktuk yani. Değil mi Defne?
Evet.
Evet arkadaşlar, Defne ne yapıyoruz?
Dans.
Hay ya arkadaşlar unutmuş bütün kanalı ya.
Neyse hadi hadi unutmadım, şaka yaptım. Like atın.
Like atın. Kalp atın.
Kalp atın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize çok çok.
Kendinize iyi bakın.
Hayır böyle değil. Artık böyle. Kendinize çok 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 iyi bakın.
Çok çok iyi bakın.
Görüşmek üzere. Bakın bak bakın.
Bye.
İlaç için.
Bye.
Kendinize iyi bakın. Ve çok soğukta kalmayın arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Whee!
Deli. Devam ediyor. Hadi görüşürüz.